Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Age of History 3'te Osmanlı İmparatorluğu ile daha önceden kaybetmiş olduğumuz sınırlarımıza tekrardan ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen şöyle size göstereyim bize hangi sınırlar lazım, ne yapmaya çalışıyoruz. Yani Osmanlı Devleti'ndeyiz şu anda biz. Osmanlı Devleti ile Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmaya çalışacağız. Bize lazım olan topraklar buralar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu toprakları ele geçirince serimiz son bulacak. Hemen ben hızlı bir şekilde geleyim buradan oyunuma başlayayım. Avantaj puanlarını dağıtayım hızlı bir şekilde. Şimdi ilk baştaki ana amacımız, bu arada ya müzik sesleri çok fazla değil mi? Ben bir tık bir müzik sesini kısalım. Fazla geldi kulağıma. Hemen avantaj puanlarımızdan dağıtmaya başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle tabii ki de ekonomiye yatırım yapacağız. Buradan geldiğim zaman ekonomi bina maliyetini hemen azaltanları alacağım. Arkasından rakip seçten de hemen hızlı bir şekilde rakiplerimizi ayarlayalım. Romanya'yı rakip ekleyebiliriz. Belçika'yı, bir de Yunanistan'ı rakip olarak kendimize ekleyebiliriz arkadaşlar. Arkasından aktif bir araştırmamız yokmuş. Hemen buradan bir araştırma belirleyelim. Savaş uçağı ilk başta daha iyi olur bizim için. Arkasından şimdi ilk amacımız tabii ki de ilk başlarda arkadaşlar ekonomi yatırımı olacak. Biz diğer devletlerden, diğer Avrupa devletlerinden ve Rusya'dan, tabii başımızda büyük bir Rus belası var. Ekonomi olarak çok gerideyiz. Ekonomimizi toparlamamız lazım. Ülkemize ağır sanayi getirmemiz lazım. İlk başlardaki amacımız bu olacak arkadaşlar. Ondan önce tabii ki de Rusya ile ilişkilerimizi iyi tutmamız lazım. Rusya ile aramızı bozamayız. Aynı şekilde Perslerle aramızın iyi olması lazım. Bunlarla oyunun ilk başlarında herhangi bir savaşa giremeyiz arkadaşlar. Bunlarla aramız iyi olsun. Hatta mümkünse ben Persleri ittifak alayım yanıma. Şu anlık ittifak alamıyorum. Birazcık puana ihtiyacımız var. Tamam, aramız bir düzelsin Perslerle. Sonra Persleri yanımıza ittifak olarak alırız arkadaşlar. Hemen bir danışmanlarımızı adayalım. İdari danışman olarak şuradan baktığım zaman idari binaların maliyeti falan filan. İdare binaların maliyetini alalım. Tamam mı? Ekonomiye geldiğimiz zaman hemen ekonomi binaların maliyetini azaltanı alalım ve bunu yükseltelim. Aylık araştırma en çok hanginiz veriyor abi? Sen veriyorsun. Seni alalım. Askeri danışman olarak da arkadaşlar şöyle baktığım zaman askeri bina maliyeti falan da şu generallere saldırı vereni arttıranı alalım. Bunları yükseltelim hızlı bir şekilde. Ha, paramız yetmiyor. Oyunumuzu bu arada başlatalım o zaman. Hızlandıralım şu şekilde. Oyunumuz başlasın. Arkadaşlar ilk başta ana hedefim benim şu olacak. Direktman asker basmaktansa, asker basmaktansa diyorum. Ekonomi yatırım yapmaktansa bu Arap Yarımadası'nda arkadaşlar çok fazla petrol var. Şöyle hatta gelip baktığımız zaman bizde 3 tane petrol sahası var ama petrol sahalarının büyük bölümü bu Araplarda. Ve bu Araplar da hani zayıflar şu an bizden, oldukça zayıflar. Şöyle baktığınız zaman 6 ekonomileri var. Buranın 3 ekonomisi var. Hicaz'ın 13 ekonomisi var.
Bu toprakları hemen hızlı bir şekilde kendimize katalım diyorum ben ilk başlardaki. Petrol sahaları kurarak, sondaj kuleleri kurarak ekonomimizi arttıralım. Çünkü petrol bayağı iyi bir gelir sağlıyor ve buraları İngilizlere, Fransızlara kaptırmaktansa nasıl olsa daha önceden bizim toprağımızı bizden kopmuştu buralar. Tekrar kendimize buraları alalım diyorum ben. Bu arada miras puanlarımız var. Bunları bir hemen hızlı bir şekilde dağıtalım. Üretim geriliğini arttığına verelim. Arkasından büyüme oranı araştırmaya falan vermeyelim. Askeri üstünlüğe verelim. Sonra da şuradan da inşaat maliyetini azaltana verelim arkadaşlar. Miras puanlarımızı bu şekilde dağıtalım. Hemen görevlerden tamamlamışız. Şuna miras kilidi açılığı yapalım. Şimdi Perslerle durumumuz ne? Ona bir bakmak istiyorum. Ha, Persler müttefik olmuş. Kimle olmuşsun abi sen? Bununla mı oldun? Tamam. O Mısır'la aramız kötü. Mısır'la ilişkilerimiz kötü. Niye şöyle baktığım zaman bunlar beni rakip mi eklemiş? Yo. Yo, bizi rakip eklememişler ama aramız kötü. Neyse ya, problem değil. Biz tek başımıza da buraları toparlarız. Şimdi hemen bir geleceğim, şöyle hakaret et diyeceğim. İlişkilere zarar ver. İlişkilere zarar ver. İlişkilere zarar ver. Yapalım bunlara karşı arkadaşlar. Değişken piyasa olayı geldi. Hemen bunu da halledelim. Buradan herhangi bir şey var mı? Danışman terfi ettirmemiz lazım. Hemen şunları halledelim. Danışmanlarımızı terfi ettirelim arkadaşlar. Bu arada görev tamamlamışız yine. Bunu da aldık. Olağanüstü yetenekten hırslı reformları başlat. Hırslı reformları başlat. Üsttekini alalım. <clears throat> Şimdi 29'luk bir ordumuz var. Bu zaten yetecektir. Hemen şöyle gelelim. Savaş ilan et. Aa, bunun yanına Mısır giriyor. Bir dakika, bu olursa olmaz işte. Bunun yanına Mısır girerse hiç iyi olmaz. Rusların müttefiki var mı? Var. Bulgarları müttefik olarak almışlar. Peki şöyle yapalım biz. Dünyada müttefiki olmayan devletlere bir bakalım. He, çoğu ülkenin müttefiki var. Biz bir tık geç kaldık herhalde ya. Aynen. Konuşurken falan ben Pers'i yanıma almayı unuttum arkadaşlar. Neyse, olur öyle şeyler. Libya ile müttefik olabilir miyiz? Çok iyi. O zaman biz Libya'yı yanımıza alalım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bir de armağan gönderelim onlara. İlişkilerimiz iyice bir artsın. Biraz bekleyelim ve Libya yanımıza müttefik olarak aldık. Çok güzel. Şimdi geldiğim zaman ben de Libya'yı çağıracağım. Libya Mısır'la uğraşırken ben de Cebel Şamar Emirliği'ni ortadan kaldırırım zaten. Şöyle geldik. Ha, diplomasi puanı mı yetmiyor? Tamam, bir tık bekleyeceğiz arkadaşlar. Diplomasi puanlarımız biriksin. O sırada ben de geleyim kendimizde olan petrol sahalarımıza sondaj kulelerimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle geldik. Hemen hızlı bir şekilde 3 tane bölgemizde vardı. Oralara sondaj kulelerimizi koyduk. Bu arada Rusya'dan bir saldırmazlık paktı geldi. Hemen kabul edeceğiz tabii ki de bunu. Sonra da Cebel Şamar Emirliği'ne savaşımızı ilan edeceğiz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ben ülkesini fethetmek istiyorum Mısır gelmeden. Şöyle bir ordularını da dövelim. Hemen başkentine girelim.
Tamam, Mısır da geldi. Ama Mısır bizi çok yormayacaktır diye düşünüyorum ya bunlar. Aynen, Libya zaten onlarla savaşa girdi derken Libya'nın ordularını Mısır'ın ordusu dövdü. Yani Libya'nın öyle aman aman güçlü bir ordusu yokmuş. Neyse ya, bize zaman kazandırır en azından. Diğer orduları oyalar savaş esnasında. Bu arada biz savaşımızı bitirdik. Hemen hızlı bir şekilde şöyle öner deyip alabildiğimiz tüm toprakları alalım. Bu arada hala puanım var. Mısır'dan da ben şöyle Sina çölüne kadar, hatta şöyle tüm Akdeniz hattını, Kahire'yi, şu bölgeleri bundan almak istiyorum. Çünkü bize buralar lazım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar şurayı iptal et. Evet, güzel yaptık. Şöyle şuradan da bir toprak alalım. Tamam mı? Tamam ya, bu kadar toprak bize yetecektir diye düşünüyorum ben. Bütün Akdeniz kıyısını kendimize aldık. Kahire ve Nil Nehri'nden bir kısım aldık arkadaşlar. Bu anlaşmayı uygulayarak buradan çıkabiliriz diye tahmin ediyorum. Şöyle geldiğim zaman bize lazım olan tüm toprakları almış mıyız? Hayır. Bize Nil Nehri boyunca almamız gerekiyormuş. Ve Kızıldeniz tarafından bayağı bir toprak almamız gerekiyormuş. Neyse, onu ilerleyen zamanlarda alırız arkadaşlar. Şimdi diğer orduları ben şöyle Necdet sınırına doğru göndereyim. Çünkü şimdi onlara gireceğiz. Şöyle geldim, savaş ilan et dedim. Libya'yı çağırdım. Ve savaşa girdik arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ya bu devletler bize karşı herhangi bir güç gösteremez zaten. Biz bunlardan oldukça güçlüyüz. Buraları kendimize alacağız. Hem kendi buradaki halkları bizim toprağımıza girdikleri için refah içinde yaşayacaklar arkadaşlar. Bizim ekonomimizden faydalanacaklar. Bizim buraya getirdiğimiz imkanlardan faydalanacaklar. O yüzden bir nevi aslında biz buradaki devletlere, halka iyilik yapıyoruz ya. Öyle düşünebilirsiniz. Şöyle ordularını hallettik. Şurada birkaç toprak kalmış. Oraları da işgal edelim. Ondan sonra nasıl olsa düşecektir diye düşünüyorum ben burası. Aynen. Necdet de düştü arkadaşlar. Hemen onun da topraklarını alalım kendimize. Şimdi kutsal topraklar olan Mekke ve Medine'yi tekrardan Osmanlı mülkü etmek adına Hicaz sınırına geldik. Ve savaşımızı ilan ettik arkadaşlar. Bu arada Yemen geliyormuş yanında ya. Yemen'de döveriz abi. Şöyle hızlı bir şekilde buraları halledelim. Bu arada Yemen'den toprak almayacağım. Yemen'den niye toprak almayacağım? Koalisyon riski yiyebiliriz. Ondan dolayı Yemen'den toprak almayalım. Hemen hızlı hızlı Yemen ordularını da dövelim arkadaşlar. Şurada buradan şu olayları arttıralım. Aylık araştırma vereceğiz tabii ki de. Hemen hızlı bir şekilde birazdan Hicaz'da zaten düşecektir arkadaşlar. Şuradan yukarıdan da aldık mı? Aynen, Hicaz'da düştü. Hemen Hicaz'ın tüm topraklarını alalım ve barış imzalayalım. Çok iyi. Benim ordularım nerede lan? Ha. Şöyle ordularımızı İstanbul'a doğru gönderelim arkadaşlar. Ele geçirdiğimiz toprakları kendi ilimiz yapalım. Bu arada 2000'e yakın altın istiyormuş ya. Of, bayağı pahalıya mal olacak bize buralar ama Bu arada liderimiz öldü, 5. Mehmet. Yerine 6. Alper geçmiş. Yani Alper diye bir isim de Osmanlı Hanedanı'nda duymak garip işin açığı. Hemen gelelim şöyle şu illeri kendimize bağlayalım arkadaşlar. Şimdi Arap Yarımadası'nın büyük bir bölümünü kendimize bağladık. Bütün petrol sahalarını neredeyse kendimize aldık arkadaşlar. Artık bu petrol sahalarına gidip sondaj kuleleri kurduktan sonra ekonomimiz bayağı büyük bir şekilde artışa geçecektir arkadaşlar. Üretim gelirini arttırıyormuş bu. Yukarıdakini alalım ya. Gelir ekonomisi artsın. İstanbul'da zaten şu an bir şey yapmadığımız için. Oo, bir dakika. Sırbistan Bulgar'a girmiş. O yüzden de Rusya da Sırbistan'a girmiş. Ya bu savaşı Bulgar kazanır. Arkasında Rus var. Malum. Bizim bu arada Balkanlarla aramız çok kötü ya. Balkan devletleriyle falan aramız aşırı kötü. Avusturya Macar'la bir ilişki geliştirelim diyecektim. Kendisi bizi rakip eklemiş. Almanlarla ilişki geliştirelim o zaman biz arkadaşlar. Almanları yanımıza alalım ilerleyen zamanlarda. Hemen şöyle diğer illeri de kendimize bağlayalım. Şu şekilde. Yalnız kaç tane petrol sahamız var? Hemen onlara bir baksak ya. Şöyle bir geldiğin zaman neredeydi abi petrol son sahaları? Sondaj kulelerini bulalım arkadaşlar. Bir bakalım ne kadar var. Oo, 18 tane petrol sahamız var arkadaşlar. 18 tane ile petrol kulesi koyabileceğiz. Yani şu an ekonomimiz 300 ise bunları yaptıktan sonra bir 500'leri falan görecektir diye düşünüyorum ekonomimiz arkadaşlar. Vergi verimliliği diyorsun abi. Bak vergi verimliliği dedim beni benden alırsın işte. Vergi dedim beni tutamazsın ya. Hemen şöyle diğer illeri de kendimize bağlayalım. Bu arada miras puanlarımız gelmiş. Bunları hemen verelim. İnşaat maliyetini azaltan alacağım. Araştırmayı arttıran alacağım. Asker üstünlük alamıyorum bir tane daha. Alay sınırı değil de. Şuradan bir de miras puanımız bitmiş mi? Tamam. Tamam, şimdi biraz bekleyeceğiz. Paramız artsın. Bu arada dünyada neler oluyor onlara bakalım. Bulgar Sırbistan'ı yedi. Normal yani, yanında Rus var. Yani bu yüzden biz Bulgar'a giremeyeceğiz arkadaşlar yakın vadede. Rus'la bir arası bozulsun. Müttefikliği son bulsun. Ondan sonra gireriz Bulgar'a falan. Doğuda neler oluyor? Doğuda bir şeyler yok. Almanya falan sessiz derken Almanya Belçika'ya girdi. Bu arada İtalya'yla müttefik olmuşlar. Fransa Avusturya Macar'la müttefik. Yani dünyada şu an değişik değişik bloklar var arkadaşlar. Ama biz yalnızız yani. Bizim yanımızda gariban bir Libya var. Hani biz gariban dostu gibi takılıyoruz şu anda. Neyse biz ama sonradan açılacağız. Biz şimdilik biraz sessiz sakin kalacağız ama ilerleyen yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü diğer tüm devletlere göstereceğiz arkadaşlar. Hemen bir rakip seçelim. Bir tane daha İsveç alalım ya. Bizden uzaktaki ülkeleri seçelim. Pers falan almak istemiyorum. İlerleyen yıllarda Persleri yanımıza alırız derken bizim Pers'le aramız bozulmuş. İlişkilerimizi geliştirelim biz Perslerle.
Şu kalan tüm illerimizi de kendimize bağlayalım artık da. Abi ekonomimiz çok kötü durumda şu an ya. Aylık 10 altın gibi bir şey alıyoruz ama ya çok zor bir durumdayız. Bunları arttırmamız lazım. O yüzden direktman artık ben sondaj kulelerimi açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle gelelim. Sondaj kulelerimizi faaliyete geçirelim. Artık Osmanlı daha çok hayvancılık ve tarımla uğraşan bir ülke değil. Artık petrolünü çıkartan bir ülke arkadaşlar. Evet, Osmanlı'ya ilk ağır sanayiyi getirmeye başladık bakalım. Ruslarla ilişkilerimizi geliştirelim. Bir tane daha saldırmazlık paktı imzalayamıyoruz. Aramız iyi olsun Ruslarla. Ruslarla aramızı bozmayalım. Şöyle geldiğimiz zaman paramız birikmeye devam ediyor. Hemen sondaj kulelerini koymaya devam edelim. Hah, şuradaydı. Hemen şöyle hızlı bir şekilde basalım arkadaşlar tüm illerimize. Bunları yaptıktan sonra zaten buradan güzel bize aylık gelir sağlayacaktır burası. Arkasından diğer ekonomik binalarımızı da açmaya başlarız. Fabrikaları falan kurmaya başlarız arkadaşlar memlekette. Onları yapınca zaten artık savaşlarda daha güçlü oluruz. Şu anda bu ekonomiyle bizim büyük savaşlara girmemiz imkansız gibi bir şey yani şu ekonomiyle. Artı 12 artıyor aylık. Yani biz bu ekonomiyle büyük savaşlara girersek hırpalarlar bizi yani. Çok kötü dayak yeriz. O yüzden bir müddet bekleyeceğiz. Bir müddet dünyada neler oluyor onları izleyeceğiz. Savaş uçağı araştırmamız bitti. O zaman obüs, aynen obüs araştıralım. Hatta obüsten önce bir savaş taktiği mi araştırsak diyecektim de. Yok ya, obüs araştırılsın arkadaşlar. Aynen obüsü yapalım. Ordumuzu modernize edelim. Biz araştırmadan da her şeyi kullanıyoruz bu arada. Birazcık paramız artsın. Başkentimizi falan yükseltelim arkadaşlar. Araştırma puanlarına daha çok yatırım yapalım. Teknolojide dünya devi olalım. Bunlar tabii ki de bizim uzun vadeli hedeflerimiz. Şimdiki ana hedefimiz ekonomi. Ekonomiyi yükseltelim. Zaten ekonomimiz yükselince geri kalan her şey de arkasından gelecektir arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde binalarımız basmaya devam edelim ama burada nüfus yok ya. 5000, 5000 her yer 5000. Buralarda bir aslında biz bir nüfus arttırma politikası izleyebiliriz arkadaşlar. İlerleyen yıllarda. Hemen hızlı bir şekilde tüm sondaj kulelerini açalım artık ya. Paramız çok yavaş arttığı için bayağı bekliyoruz. Ama ilk başta 10 artan paramız neredeyse 20'lere kadar geldi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi hepsi de faaliyete geçince aynen dediğim gibi ekonomimiz 500'e yakın olur demiştim ve ekonomimiz bayağı 500'e yakın. Bu arada en büyük üretici petrolde biziz herhalde. Arkadaşlar dünyanın %48'ini petrolünü biz üretiyoruz ya. Dünya devi olmuşuz. Bizden sonra Rusya geliyor %15'le. Yani bizi kimse petrolde yakalayamaz gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Şimdi evet. Petrol işimiz bitti. Avantaj puanlarımız var. Ben avantaj puanlarımızdan şu bina maliyetini azaltanı tekrardan almak istiyorum. Bu arada Libya ile olan müttefikliğimiz sona ermiş ve Pers bizimle müttefik olmak istiyor. Kabul edeceğim tabii ki de yani Persler Libya'dan bize daha güçlü müttefik işin açığı. Hani Libya ile müttefik olacağım, Perslerle olurum. Daha iyi. Rusya ile bir saldırmazlık paktı imzalayamıyoruz. Neyse sorun değil. Şöyle paramız biriksin. Hemen gelelim arkadaşlar biz diğer fabrikalarımızı açmaya başlayalım artık. Şöyle ilk öncelikle ben mobilyadan başlayalım, kağıttan mı? Tekstilden başlayalım. Yalnız 18 ilde tekstil üretiliyormuş. Hemen tüm illerimize tekstil fabrikalarımızı açalım. Buradan da ekonomimize çok büyük bir katkı gelecektir arkadaşlar. Paramız bitti ya. Paramız çok yavaş artıyor arkadaşlar ya. Böyle olduğundan dolayı da sıkıntı yaşıyoruz işte. Şöyle hızlı hızlı bunları faaliyete geçirelim. Ekonomimizi bir arttıralım. Şöyle 1000 ekonomiyi görsek var ya mükemmel olur. Şöyle her yere açalım. Ustalık çağı gelmiş bu arada. Abi ekonomi bina maliyeti azaltıyor %10 ya. Onu versen bana. Şöyle çok iyi. Şimdi buradan ne geldi? Rakip seç. Heh. Romanya'yı mı alsak? İsviçre'yi alalım. Yanına da yine Yunanistan'ı ekleyelim. Pers savaşa mı giriyor? Onunla mı? İyi, kabul edelim ama biz ordu göndermeyelim. Pers kendisi halletsin arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman Teko mu var? Aynen Teko varmış. Danışman yok diyor. Hemen danışman atayalım. İdari danışmanımız yokmuş. Buradan vergi verimliliği hemen gördüm. Dediğim gibi dayanamam vergi verimliliğine. Pers yedi zaten ya. Hemen halletti Persler. Ya zaten öyle aman aman bir devlet değildi arkadaşlar onlar ya. Perslere bir güçlük çıkaramazdı. Bizim de ordu göndermemize gerek yoktu yani. Boşu boşuna evlatlarımız şehit olmamış oldu bu sayede. Şimdi buradan geldiğimizde hemen hızlı bir şekilde gümüş madenleri 2 tane mi varmış? Hepsini açalım. Mermer ocağı aç abi. Afyon tarlası aç abi. Mobilya ver babam ver. Her yere fabrika açacağım ya. Kağıt fabrikaları kur. Zaten para değil artık ya. O kadar çok şey aldık ki. Bina ücreti düşüren şeyden. 49 yani. 50 altına bina basıyoruz ya. Ekonomimiz de bu arada aylık 30'lara yaklaştı. Ki 30 oldu bile ya. Güzel. Çok iyi artış var şu anda ekonomimizde. Yavaştan rahatlamaya başladık. Şöyle geldiğim zaman ekonomimiz 658 olmuş. Dünyanın en büyük 6. ekonomisi, dünyanın en büyük 3 şeyini biz üretiyormuşuz. Bakalım bir. Tekstilin %16'sı, mobilyanın da %12'si bizdeymiş. Şimdi şöyle geldiğim zaman ben arkadaşlar pirinç mi? Hadi elimizdeymişken basalım ya. O kadar gelmişiz oraya da. Şöyle geldim ben. En aşağılara ineceğim. Oralarda güzel şeyler vardı. Demir madeni abi. 29 eyalette var. Bas babam. Bas. Her yere demir madeni açalım biz.
Şöyle. Oh oh derken param bitmiş. Param bitmiş. Abi para dayanmıyor ya bunlara. Harbiden. Aylık 30 altın artıyor ama o bile az geliyor yani arkadaşlar. Armağan geldi bu arada Çin Cumhuriyeti'nden. 15 altın kabul edeceğiz tabii ki de. Belli ki Doğu ile aramız iyi olacak arkadaşlar. En büyük üretici yukarıdakini alalım. Hemen miras puanlarımdan ben, tamam mı? Tabii ki de yine ekonomiye vereceğim. Neye vereceğim biliyor musunuz peki? Tabii ki de yine inşaat maliyetini azaltacağız. Yakında var ya bedavaya bina basacağız ya arkadaşlar. O konuma geleceğiz yani. Az kaldı. Daha fazla şey alırsak böyle inşaat maliyeti azalttığından bedavaya bina basacak gibi bir şeyiz. Şöyle hemen kalan illerimize de ben demir madenlerini açayım. Son 5 ilimizde demir madeni açacağız. Ondan sonra da diğer fabrikalara geçeceğiz. Bu bölüm bir tık daha böyle geçecek arkadaşlar. Yani sıkıcı olabilir <laughs> ama yapacak bir şey yok. Yani bir tık ekonomiye yatırım yapmamız lazım. Şöyle son elimize de açtık. Bu arada Rusya ne yapıyor abi? Rusya sakin. Almanlar ne yapmış? Almanlar da sakin abi. Böyle büyük savaş yok herhalde şu an ya dünyada arkadaşlar. Şöyle şuradan bakalım. Zaten mevcut savaş sıfır diyor. Kimse savaşmıyor şu anda. Herkes herhalde kendini güçlendirmeye çalışıyor arkadaşlar. Danışman, ekonomik danışmanımız gitmiş. Yerine kimi alalım? Tabii ki de ekonomi bina maliyeti azaltan alacağız. Başkenti yükseltebiliriz aslında. Ama ondan önce şuradan geldiğim zaman bir bunu alacağım. Arkasından üretim geliri çok mühim bizim için. İnovasyon şu anlık almayalım abi. Tamam mı? Oyun akıyor değil mi? Oyun durmasın. Ekonomi alalım ya arkadaşlar. Üretim verimliliği alamıyorum. Seni de alamıyorum. Vergi verimliliği falan alabiliyorum. İl bakımı azaltan, insan gücü kurtarma hızı, savaş gerginliği. Onlara şu anda gerek yok aslında. Tamam ya, askeri üstünlüğü alalım. Zaten miras puanlarımız bitti. Şimdi hemen geleceğim ben başkent. Başkent, başkent, başkent. Heh. Başkentimizi yükseltelim ki araştırma puanlarımız artsın. Bir kere daha yükselt abi. Bir tane daha param yok. Biraz bekleyelim. Başkentimizi 3 seviye yapalım en azından bu bölümde. Ki araştırma puanlarımız artsın. Daha çok araştırma yapalım. Hemen bir kere daha başkenti yükselttim. Tamam, güzel, güzel, güzel. Son kez ne basabiliriz arkadaşlar? Şöyle bir gelip bakalım onlara. Yalnız vatanın her yerinde şu an fabrika açtık ya. Obüsler araştırıldı. Tamam, ilk önce savaş taktiğine gidilsin. Tamam mı? Bizim ekonomimiz bu arada 818 olmuş. Güzel. 200'lerde. 200'lerdeydi oyunun başında. 200'lerden alıp ekonomimizi 800'lere çıkardık arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Ne bu? Bakır mıydı? Bronz muydu? Neydi bu maden ya? Unuttum. Ondan da basalım abi. Hemen bir tık paramız bitmiş. Yalnız artık o kadar hızlı artıyor ki paramız. Rahat rahat çok beklemeden basabiliyoruz bazı şeyleri. Safran çiftliği bas. Cam işlemeciliği 11 eyalette varmış. Açalım abi. Şöyle hızlı hızlı. Tüm illerimize de cam fabrikalarımızı kuralım. Hemen son 3 eyaletimizde kaldı. Şırnağa da basalım. Güzel, bayağı bir ekonomi yatırımı yaptık. O zaman şuradan gelip alaylarımızı yükseltelim. Alayları yükselt. Tüm ordumu ben Mısır'a göndereceğim. Mısır'dan geri kalan toprakları alalım diyorum ben arkadaşlar. Şöyle geldiğimiz zaman yanında Turnikas diye bir ülke varmış. Yani bu herhalde. Aynen. O gelecek. Persleri yanımıza alırsak kolay bir şekilde Persler onları yer. Biz de bunları yeriz. Bir kere daha kart edelim bunlara. Savaş ilan et diyelim. Ordu geldi mi? Gelmiş. Hemen şöyle girelim hızlı bir şekilde. Mısır'ın da tüm topraklarını alalım arkadaşlar artık. Şöyle Nil Nehri boyunca ilerlemek istiyorum. Şöyle hızlı hızlı aşağılara doğru gidelim. Tüm eyaletlerini işgal edelim Mısır'ın da. Birazdan düşecektir zaten ya. Az kaldı. Düşmüyor hala da. Şu taraftan toprak aldığım zaman düşecektir. Bu arada bize Kuveyt'ten bir armağan geldi. 15 altın kabul edeceğiz tabii ki de. Onları da alacağız. Şöyle talepte bulun. Önerdiği tüm eyaletlerini alalım. Buraları alalım mı? Alalım ya elimizdeymişken. Madem o kadar şey yaptık. Şöyle Kuveyt'i, Katar'ı ve neydi burası? Birleşik Arap Emirliği miydi? Oydu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Orayı kendimize bağladık. Güzel. Hemen bunları da il olarak kendimize bağlayalım. Niye çıkmadı şu an? Ha, şimdi geldi. Önce dinlerini değiştirelim. Arkasından eyaletleri kendimize bağlayalım arkadaşlar. Ve ordularımızı da tekrardan İstanbul'a doğru yola çıkaralım. Güzel, bu bölüm bayağı bir şey yaptık arkadaşlar. Çok güzel bölüm oldu bizim için. Yani sıfırdan aldığımız bir imparatorluğu çok büyüttük. Ekonomimizi falan bayağı bir şaha kaldırıp binlik bir ekonomi yaptık bölüm sonunda. Umarım bu bölümümüzü beğenmişsinizdir. Daha çok Age of History 3 bölümleri gelmesi için kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.